Şöyle sürpriz, bakalım kimmiş?
Hello. <laughs>
Aa, çok şaşırdım. Ne haber? Hiç beklemiyordum seni.
Merhaba.
Ne tesadüfü böyle ya.
Kimi bekliyordum pardon?
Perinaz diye bir kızı bekliyordum. Oturalım mı?
Allah.
Nasıl gidiyor?
İyi. Nasıl?
İyiyim, teşekkür ediyorum beni çağırdığın için.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Şu an
Ben seni biraz kıskandırmak istiyordum da.
nasıl? Dans ederek mi?
Ya.
Ne yaparak?
Yani başka birisini arkadaş olarak çağırsaydım nasıl hissederdin?
Öyle düşündün. Süreyi mi başlattın sen?
Ay unuttum. Aklımı kaçırıyorsun bak. Heh.
Başka birini arkadaş olarak çağırmayı düşündün. Sonra acaba doğru kararda değil, sinirlenir, farklı anlar diye çağırmadın mı?
Evet, evet.
Çok doğru bir karar vermişsin bu arada öncelikle. Çünkü beni o şekilde sinirlendirmeye çalışırsan bir tık hani saygı da benim için ön planda olduğu için o da değeri de azalabilir. Anladın mı demek istediğimi? Farklı bir şekilde doğalıyla bir şey zaten olacaksa olur. Sen bir şey diyeceğim bir de benim takıldığım bir konu var. Çocuklar da sordular bana. Bu agresiflik konusu nedir tam olarak?
Evet.
Senin hani neyi merak ediyorsun agresiflikte yani?
Hayır. Ben aslında iki şey görmek istiyorum.
Tamam. Seni nasıl sahiplenebileceğim galiba bu.
Yok.
Tam olarak. O değil mi?
Ben şunu merak ediyorum. Senin için yani senin dünyanda aşk affeder mi?
Nasıl bir hata olduğuna bağlı. Affedilmeyecek hatalar da var mesela.
Mesela ne mesela?
Yani bunları konuşmak şu an çok erken bence ama sen neyi öğrenmek istiyorsun tam olarak bana onu söyle.
Yani ben bir hata yapmadım, hayır.
Ne yaptın? Bir hatam mı var geçmişten veya yaparsam diye mi korkuyorsun?
Ama yok. Tabii ki yani bir ilişkiye başlarsak tabii ki benim de hatalarım olacak.
Ben şunu çıkarmak istiyorum, çok sıcak.
Evet evet çıkar, rahat ol.
Ve beyaz giyinmişsin. Bunu da sana hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Beyaz sana çok yakışıyor bu arada.
<laughs> Çok nazik davranıyorsun.
Ben buraya girdiğimde çok sıcak oluyor.
Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Hele ki sen gelince buraya. Aşırı sıcak oluyor. Ben senin gözlerine bakmak istiyorum.
Aha,
Şurada birkaç dakikamız var. En azından bir dakika bakışalım. Sonra ben sana ne hissettiğini soracağım, tamam mı?
tamam.
Hadi hazırsan başla. Yaklaş biraz daha istersen.
Hayır.
Elini çek. Hayır canım. Sadece göz temasından utanıyorsan.
<laughs>
Biz ikidir kırmızıdayız sonuçta, anladın mı?
Tamam.
Tamam hadi. Özgüven haricinde başka?
Sert olma.
Mizaç olarak mı? Dış görünüş olarak mı?
Yani, evet, nasıl söyleyeceğim bilemedim şu an.
Dansın da çok güzel bu arada. En önde dans ediyordun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen de çok tatlı bir kızsın, çok güzel bir kızsın. Ben ilişkilerimde biraz zaman önde olmalı. Çünkü insanlar hani çok kısa bir sürede birbirini tanıyıp bir ilişkiye başlayıp o ilişki kısa sürede de bitebiliyor. Güzel bir izlenim değil.
Ben de çok bundan korkuyorum.
O yüzden biraz daha zamana yaymak güzeldir. Zamanla tanımak yani. Temel atacaksan da sağlam bir şekilde atarsın ki bina sarsılmasın, anladın mı? Kısa bir şekilde atıp ilk depremde de gidebilir.
İşte ben de öyle düşünüyorum.
Aynen. Hep böyle hani Kısa da giyersin. Bu arada ben çok karışmam da giyime kuşama. Benim haricimde gideceğim bir yer olur mesela, atıyorum hani daha sonrası için ilişkiden konuşacaksam. Çok kısa da giydirmem yani. Buna mesela ne dersin?
Hoşuma gider.
Aynen, ve giymezsin de yani, saygı duyarsın.
Yani gıcık ederim de biraz. Hoşuma gidiyor.
Sende var mı biraz böyle peki şey,
<laughs> Ne?
toksiklik mi desek, ne desek böyle?
Toksiklik değil de aslında hoşuma gidiyor yani.
Kıskanılmak, delirtmek mi?
Delirtmek seni biraz. <laughs>
Yapmayı planlıyor musun böyle şeyler peki?
Evet.
Ne tarz şeyler var aklında mesela?
Onları <laughs> yapınca göreceksin de.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Delirir miyim sence ben?
<laughs> Ama işte ben de onu merak ediyorum.
Ben akıllı bir insanımdır.
Sen kızınca ne kadar ve kızınca bak bak.
Sen o değeri hak edersen ben deliririm de. O değeri hak etmen önemli zaten.
Bak işte ben
Kolay kolay herkes için delirmem. Öyle bir insan değilim zaten. Anladın mı demek istediğimi?
biliyorum da ama işte merak ediyorum yani hani.
O zaman ilk o değeri al benden. Yani ilk o seviyede olalım. Ondan sonra ben sabah kadar deliririm, sen de beni izlersin.
<laughs> Yok, sen beni yanlış anladın.
Olur mu? Yok, iyi anladım.
Ben delirmekten kastım işte seni eziyet etmek gibi bir şey değil.
Hayır hayır. Yani
Aslında ben yok bir dakika. Ben şey için işte sen kızınca hemen vazgeçiyor musun? Sen kızınca
ben sevdiğim bir insandan hayatta vazgeçmem hemen. Öyle söyleyeyim.
ha, böyle konuşması çok kolay ama
Anladın? Yok, ben böyle konuşması kolay çünkü daha önceki tecrübelerimden dayanarak böyle konuşabiliyorum. Anladın mı?
işte bir erkekte en önemli olan şey vazgeçilmez <laughs> olması.
Aha. Bu.
Zaman bitti.
Aynen. Hava da sıcak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buyur önden istersen. Rica ederim.